Herkese merhaba. Berlin'e gelip de Erci ile konuşmamak olmazdı. Yanımda Erci E var.
Merhaba, hoş geldin Berlin'e Turbo.
Ben genelde röportaj yaptığım insanlara hoş geldin dediğim için Berlin'e geldiğimden beri de röportaj yaptım, hiç kimseye hoş geldin diyemedim. Hep şu anda hiç seninle bunu konuşmadık biz.
<laughs>
Patlattın. Aslında sen hoş geldin bizim şeye, YouTube'a, BMF'ye.
Aha, anladım, okey. O zaman şöyle diyoruz. Berlin senin için dış mekan değil.
Evet.
Artık o kadar sık geldiğin için biraz da ben seni ziyaret etmeye Berlin içinde sen bana hoş geldin, hoş bulduk diyoruz.
Tamamdır. Şimdi işin gücün var. Çok çok yoğun olduğunu ben biliyorum. O yüzden seni çok fazla tutmayacağım ama İstanbul'a geldiğinde de bir de İstanbul havasında da bir röportajın sözünü şimdiden almak istiyorum ben.
Seve seve.
Tamamdır. Ne yaptın, ne ettin? En son bir single çıkartmıştın. Fantastik.
Evet. Ekim 10, 2016 Ekim'de çıktı en son single çalışmam Fantastic adında.
Aha.
O zamandan beri sadece kendimle ilgilendim. Nereye gidiyor bu yolculuk gibi ilginç derin sorularla ilgilendim gerçekten. Bununla birlikte müzik anlamında ne yapmalı? Bir yandan politika durumu belli. Neden konu ediyorum? Çünkü bu insanı etkiliyor. Yani sanki böyle biraz...
Ruh halini etkiliyor değil mi insanın?
Kesinlikle yani ya ancak bu konuyu ele alan bir şarkı <laughs> yapabilirsin. Onun dışında her şey bir şekilde anlamsız da geliyor.
Hı hı. Biz tabii kanalda daha böyle rap konuştuğumuz için bunca zamandır sen böyle biraz daha <laughs> normal konular konuşunca ben bir an soru lan şimdi bunu sorsam nasıl olacak falan diye.
Yok ama <laughs>
Ya Metropol FM'de program devam ediyor mu hala?
ya süslü efendim. Metropol FM'de son 5 sene Turkish Delight diye bir program yaptım cuma akşamları.
Aha.
Onu bitirdik 2 ay önce.
Aha. Aha.
Şimdi Fritz
Aha.
radyosundayım. Fritz Alman genç bir radyo ve zaten 2008'de başlamıştım. Orada yaptıklarım biraz çoğaldı. Yeni düzenim var. Müzik yapacağım kesin. Yani onda zaten şüphem yok.
Aha.
Ama şekil ve yön önemli.
Aha.
Yani müziği tekrar ve yeniden sevmeye başlıyorum. Şu an hip hop kapsamı dışına çıkmamak için, yani cevabın da nedeni, yani öyle samimi olsun cevabı.
Biliyorum.
Yani neyse ne, ama bence hip hop'u dışlayan hiçbir durum yok.
Aha.
Çünkü gelişmek, daha iyisini düşünmek ya da daha derine inmek yapacağım hip hop beatleri de olumlu etkiler.
Hı hı. Peki yani o zaman yeni bir şeyler var. Yani en azından hazırlanıyoruz galiba ama.
Kesinlikle, ama ben şeyleri sevmiyorum. Ya birçok kişiden hep böyle duyulur. Ya bekleyin, yeni prodüksiyonlar, stüdyodayız, hazırlanıyor.
Aha.
Ya böyle bir şey diyemiyorum.
Olmadığından değil. Yani böyle bir sahte bir beklenti havası yaratmak istemiyorum. Yapacağım kesin. Bana kalırsa bu yaz için bir single düşünüyorum.
Hı hı.
Dinleyicilere, izleyicilere bunu söyleyebilirim.
Sen çünkü son dönemlerde hep böyle single'lardan gittin. Yani film müziği de yapmıştın.
Evet. Hı.
Yani o da zaten single olarak çıktı.
Evet. Aynen. Aynen, aynen.
Yani böyle bu şekilde devam edip ya devam etmeyi mi düşünüyorsun yoksa full bir şey dinleyecek miyiz senden?
Çok doğru bir soru. Aslında albüm vakti geldi yani.
Aha.
Albüm başka bir şey.
Bence de geldiği için zaten soruyorum.
Ya geldi, geçti, geldi, yine geldi.
Evet. Evet, evet.
<laughs> Ama albüm neden önemli bence? Çünkü böyle başka bir şey albüm. Yani başlıyor, dinliyorsun, dinliyorsun. Ha, ne yaptığını anlıyorsun sanatçının. Tek parçada zor olan bir şey. Ama içimden geçiyor tabii albüm yapmak. Ama son aylarda ve son 2-3 senede yaşadığım müzik anlamında, müzik piyasasında şeyler böyle ya acaba neden yapıyorum bu işi dedirtti. İşin kendisi hiç olmadığı kadar iyi bana göre. Yani müzik yapmakta, yeni parça üretmekte sıkıntı yok. Ama yani şartlar, yani şirket, sunum, promosyon, bu artık böyle kaos bir ortama dönüştü.
Sadece yapmakla bitmiyor.
Bitmiyor yani, biraz gerçekçi.
Kapağıdır, işte tanıtımıdır, video klibidir, video klip istediğin gibi oldu mu olmadı mı bilmem ne.
Aynen, aynen. Evet, evet.
Yığınlı detaylar var.
Detaylar var, hep de vardı. Bunlar heyecan verici detaylar ama ya bu sefer pişman olmak istemedim.
Hı.
Her şey doğruydu da yanlış şirkette, yanlış bir şirkette çalıştın. İşte promosyon, işte şu girdi araya falan, bunları istemiyorum.
İstiyoruz.
O yüzden beklentim de uçuk değil.
Hı.
Tek amacım, tek beklentim kendimden, yaptıklarım, geçmişte yaptıklarımdan bir üst, 2-3 kat daha üstüne koyarak yepyeni ve çok hip hop'ta kokan bir albüm yapmak. Bunu çok istiyorum. Yapmasını unutmadığımı da düşünüyorum. Ve bunu merak eden insanlar varsa Türkiye'de seve seve de motivasyonla bu işe girişirim. Ama dediğim gibi bir single bu yaz 2017 kesin gibi bakıyorum.
Peki şimdi biraz daha teknik şeylere gireceğim. Çünkü bizim yayınlarımızın en büyük özelliği rap yapan insanlara yeri geldiği zaman teknik şeylere sormak. Şimdi sen sayılı şekilde kendi beatlerini yapan bir MC'sin.
Tabii.
Yani bizim zamanında dinlediğimiz, feyz aldığımız bir sanatçısın aslında.
Hı hı hı. Evet.
Mesela sen nasıl görüyorsun? Yani sen acaba başkasının yaptığı beatleri sevmiyorsun da mı ya da kafana mı uymuyor? Yani bunun bir şeyin var, sırrı mı var sende?
Ya eskiden aslında böyle illa ben müziği de yapayım, mastering'i de kendim yapayım, sözleri de, öyle bir derdim aslında yoktu ama gördüğüm kadarıyla iş olarak başkasına verdiğin bir prodüksiyon sanki Senin yaptığın kadar özen olmuyor.
Hı
Bana mı öyle geliyordu, öyle mi bilmiyorum ama sanki sen severek, her şeyini hissederek bir hi-hat çaldığın zaman bile sanki o duyuluyor, o hissediliyor, onun daha gerçek olduğu. Belki çok detaycıydım. Belki hiç kimsenin umurunda değil. İnternetten rastgele bir beat alıp üzerine söyle çıkar yani. Ama ben o zaman doğru olduğunu hissetmiyorum. Mesela şimdi Fantastic iyi bir örnek. Son çıkardığım şarkı. Ya tabii ki biliyorum onun hip hop tam olmadığını. Ama o an bendim o. Capman Hakan'la beraber yaptım. Hakan Kırkpınar, Peter Maffay projesinde beraberdik eskiden. Tesadüflerden dolayı yine yollarımız kesişti. Baktık Eyman eski funkçılar bir araya geldi. O öyle uçtuk ve ben çok iyi biliyorum ki o şarkının içinde ne kadar sancı, ter, zor anlar var ve çok sevgi de var. Öyle devam etmek istiyorum aslında. Başkaları da diyor çok zaman kaybediyorsun. Yani satın al bir altyapı, yaptır kendini, tanıdığına söyle, onlar yollasın. Sen yani bunu da olabilecekler arasında görmem lazım artık.
Peki ufak ufak sona doğru yaklaşıyoruz. Rap yapmak isteyenlere, yeni başlamak isteyenlere bir tavsiyen var mı?
Valla öyle belki onlar bana tavsiye <laughs> edebilir.
Ne yapsınlar?
Nedir yani artık yolu, ama ben bir tek şunu biliyorum.
<laughs>
Onlar rapciyim diyorsa rap söylesinler. Artık teknoloji olarak kayıt imkanları çok kolay. Altyapı bulmak da kolay. Yani rapçiysen söyle rapini, kaydet. Hepsini çıkar anlamında demiyorum. Kaydet, dinle. Bir hafta sonra tekrar dinle ve sürekli kayıt ve yazmakla meşgul ol. Bu insanı iyileştiriyor yaptığı işte. Grafiti için aynısı, breakdance için aynısı. Yani bunu çok seviyorsan, yapmak istiyorsan hep yap. Şimdi 10 tane şarkı yaptın, 8'i belki çöpe gider. Sonradan bakıyorsun iyi değil ama oradan dersin çıkıyor. Oradan ha yani demek ki böyle yazarsam daha hoşuma gidiyor diye daha hızlanıp daha kaliteli işler yaparsın. Benim tavsiyem bu olacak. Onun dışında çok mutluyum senin burada olmandan.
Biz de öyle, biz de öyle.
Berlin seni hep bekler, biliyorsun.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
95 yılında tanıştık Turbo'yla. Hiç unutmuyoruz. Cartelle ilk defa Türkiye'ye gidince ilk röportajı mı diyelim artık, arkadaş gibi mi, tanışma, ama Public Enemy tişörtüyle geldi.
Tanışma, tanışma. <laughs> Ama cartel tişörtün yoktu o zaman, daha yeni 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 çıkmıştınız siz de yani.
Ve <laughs> yok, daha yoktu bile. Ya aynen, çok yeniydi. Yok yani Public Enemy, yani Türkiye'de hip hop'un H'si yok, i'si de yok, yani P'si de yoktu ama Turbo vardı ve Public Enemy bu bize bir evet ya burada da varız falan diye bir ve o günden bugüne burada buluşmak çok güzel bir şey.
Estağfurullah. Sağ ol.
Başarılar sana da diliyorum kanalında.
Çok çok teşekkür ederim. Bizim kanalımızda bulunduğun için çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Röportajımızı da kabul ettiğin için, ama ilk başta da söylediğim, İstanbul'a geldiği zaman daha geniş bir röportaj yapacağız. Bu böyle ufak bir şeyler oldu.
İnşallah. Aynen. <laughs>
Seyretmeye devam edin.